Evet. İlk lambamıza kadar geldik bağlantı yolundan sonra. Adliye yolu üzerindeyiz.
Sola sinyal verip kalkıyorum hocam.
Sinyale gerek yok.
Gerek yok mu hocam? Tamam.
Bu artık trafiğin içindeyiz ya. Durduğumuz zamanki kalkış sinyallerini unutmayacağız.
Tamam.
Bu normal bir şey. Trafiğin zor durma bu yani.
Tamam.
Durma, duraklama fark etme var ya. Duraklamalardan kalkışta sinyal vereceğiz. Bu durma. Yani zorunlu olarak durduysak onda sinyale gerek yok.
Tamam hocam.
Yani trafiği mecbur e, durduğumuz zaman trafikte sinyale gerek yok. Şerit değiştirmeyip düz gidiyorsak kırmızı ışıkla durma durma. Yani polis dur dedi durduk durma.
Evet.
Yani mecburen trafik zorunlu ediyorsa o zaman sinyale gerek yok kalkışımızda.
Evet.
Aynı şerit üzerinden devam ediyoruz. Ama sağa durakladık mesela, yolcu indirdik, bindirdik, sola sinyalimizi verip çıkacağız.
Anladım.
Parktan çıkıyoruz, sinyalimizi verip çıkacağız. Geri geri gidişimizi yaptık, bitti. Sinyalimizi verip çıkacağız.
Anladım.
Döner kavşaktan geçenlere yol vereceğiz. Yol ver tabelası var. iki iki. Evet, adliye bakın solumuzda kaldı. Burada okullar var. Sağ tarafımızda. Çevre yoluna doğru gidiyor bu yol. Bağlantı yolundan çevre yoluna çıkacağız.
Yine sağ sinyal verdim hocam.
Evet, arkadaşın sağ sinyale başladı. Burada önceden sola bakmaya başlıyoruz. Çevre yolu bakın trafiğe yeşil yanmış yürüyorlar çevre yolundakiler. Birazdan biter, kırmızı yanar onlara. Biz de rahat sağa çıkabiliriz. Bunları önceden düşünerek bakarak gireceğiz. Tabii omuz bakışımızı da yapacağız arkadaşınız gibi. Kimse yok, devam ediyoruz. Eğer şu cebe girersek arkadaşlar buradan, bakın cepte araçlar var. Bazen cebe girmemiz gerekiyor. Cepten sola çıkarken gene sinyal vereceğiz. Cep sağda ya, çünkü şerit değiştirmiş oluyoruz. Cepten sola çıkarken direkt arkadaşınız cebe girmeden çıktığı için sinyale gerek yok. Sağ sinyal verip girer. Ama cepten sola çıkacaksak sinyal vermemiz gerekiyor.
Hocam sağ şeridi geçeyim mi?
İstiyorsan orta şeridi tavsiye etmiyorum. Kamyonların arasında kalıyorsunuz.
Hı hı. Geçen ders öyle oldu hocam.
Evet. Çok gerekmedikçe geçen derste hatta en sol şerit, kamyonlardan sonraki şeride geçmiştik.
Evet. Evet.
Değil mi? Sonra sağa geçmiştik. İyi olmuştu. Mecburen olursa iyidir de. Yoksa sıkışmayın kamyonların arasında. Hiç tavsiye etmem yani.
Aslında trafikte en sağdan kamyonların gitmesi lazım. Ama onların acelesi var işte. O yüzden <laughs> bize vermiyorlar oraları. Ee, acele ediyorlar. O yüzden en iyisi hiç onlarla bulaşmamak. Kamyonlarla bulaşmayı hiçbir zaman tavsiye etmem. Tırlarla, kamyonlarla.
Hocam normalde burası üç şeritli yol değil mi? Üçüncü şerit yani.
Evet, üç şeritli yol.
Şu an emniyet şeridinde değiliz.
Aynen. Biz orta şeritten gitme hakkına sahibiz otomobiller olarak. Ee, kamyonların sağdan gitmesi lazım. Eğer dönmeyeceklerse. Ama dönüş yapacaksa mesela sola, mecbur sola geçer. O başka bir şey. Otobüsler, otomobiller sağdan, orta şeritten gidebilir. Hazırlanalım Babür, yanacak. Gaz ver oğlum, kamyondan önce gidelim. Evet arkadaş da sinyalinizi ve sinyalini verdi, orta şeride geçti.
Hı. Hocam çevre yolunda maksimum kaç kilometreye çıkabiliyoruz?
yetmiş.
yetmiş. Tamam hocam.
Burada tabelalarda otomobiller için yetmiş verdim diyor. Bak sağda tabela var Babür.
Tamam hocam.
Ha, yürü. Geç onu. O tabela şeymiş, kamyon girebilir demek içinmiş. Vitesini düşür. Gençler böyle durumlarda yeşil yanar, öndeki araçlar yürüyemezse vitesi ikiye düşürmenizi tavsiye ediyorum. Sağ sinyalini verdi.
Sağ sinyalini
Sağa geçelim bakarak. Evet, at vitesini.
İleriden sağa döneceğim için hocam.
Evet, o yüzden sağa yerleştik.
Sağ şerite
Biraz daha sağa döneceğimiz için.
Hı.
Gaz ver. Gaz ver oğlum.
Hı.
Al dörde.
Evet, çevre yolunda çevre parkı tabelasını görene kadar gidiyoruz gençler. Bakın sağda görünüyor sarı tabela çevre parkı diye. Üçgen tabelaları görünce sinyale başlayacağız. Üçgen tabelaların hizasında. Ve yavaşlamaya başlayacağız. Şurada rögar kapağı var, ona orta... Hop, çok çekme sola. Solda olanlar var. Öyle hızlıca çekme sola.
Tamam.
Ortalasak daha güzel olurdu.
Tamam hocam. Ha, oldu.
Evet. Sağdan ortalayarak hızlanmadan.
Hı hı.
Evet, bakıyoruz. Gelen yok. Müsaitiz. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi sağda duran arabalar var. Bakın. Bayağı da fazlalar. Boş bir yere girebilirsiniz. Yani hiç böyle kendinizi zora sokmayın sınavda. Otobüs durağı önüne, kavşak yanına durmayın tek. Devam et oğlum bak. Sınavda mesela bu bunların arasına girmekle uğraşma. Bak ön tarafta te, e, kasisten sonra boşluk var. Değil mi? Öyle görünüyor.
Tamam hocam. Aynen.
Oraya dururuz.
Tamam hocam. Sağ sinyalimi verdim.
Evet. Gir şimdi yavaş. Düzelt arabanı. Birazcık sola çek. Bitti.
Tamam.
Direksiyonu düzle.
Güzel. Tamam hocam.
Aldım boşa. Çok güzel. Kapat kontağı.
Fren çekiyorum.
Çek. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.